Çift Spiker'e hoş geldiniz. Gökhan Abdik'le birlikte karşınızdayız. Haftanın puanlarına bakacağız. Sosyal Lig'de yine kadromuz kaç puan aldı? Bunun yanı sıra bu hafta en çok puan kazanan oyuncular kimler? Genel hatlarıyla Sosyal Lig üzerinden bir haftanın görünümüne bakacağız. Gökhan'cığım hoş geldin.
Bu arada müthiş bir 10'da 10 var Müjdat.
Evet.
İki tane soru var. Müjdat cevabını bilmiyor. Bakalım bilecek mi? Çok merak ediyorum. Ben zaten çok rahat bir şekilde soruları bildim cevaplarını.
Peki Gökhan.
Bakalım iki tane soru seçtik. Müjdat'ın Avrupa futbol bilgisini test edeceğiz.
Peki. Merakla, sabırsızlıkla bekliyorum. Şöyle bir haftaya baktığımız zaman Fenerbahçe 10'da 10 yaptı. Lig tarihine geçti. Rekoru uzattı.
İlk kez 10'da 10.
10'da 10 gerçekten sıra dışı bir rakam. Pendik deplasmanında Edin Dzeko hat-trick ki Edin Dzeko da muazzam bir istatistiğe ulaştı. Gol yükünü çekiyor takımının tamamıyla. Baktığımız zaman Edin Dzeko'nun performansına.
Son 4 maçta da 6 gol atmış.
Tüm kupalar 12 gol.
Müthiş. Ligde.
Tüm kupalar 12 gol 5 asist. Yani geçen sene Inter'de 14 gol 4 asist yapmıştı. Şimdiden 12 gol 5 asist oldu. Edin Dzeko muazzam bir performans ortaya koydu yine. Galatasaray Rize'de kazandı ki zor bir deplasman. Sergio Oliveira'nın golü Galatasaray adına 3 puanı getirdi.
Galatasaray'da 9 galibiyet, 1 beraberlik.
Tabii Galatasaray'da 9'da 9 yaptı ilk haftadan sonra.
Aynen. Fenerbahçe 30 puanda, Galatasaray 28 puanda.
Ve bu iki takım artık biraz baş başa kaldılar zirve yarışında gibi gözüküyor. Beşiktaş nefes aldı. Önemli bir galibiyet bence. Ne olursa olsun son haftalarda çünkü istediği sonuçları alamıyordu. Hem Galatasaray derbisi hem Norveç deplasmanı.
Ama ligde de son 4 maçta 3 galibiyet Beşiktaş.
Evet, yani Beşiktaş adına ki Gaziantep'te bence tehlikeli olabilecek bir takım. Kendileri adına Beşiktaş'ta önemli bir galibiyet aldı bir nefes alma anlamında. Adana Demirspor ve Kasımpaşa çok formda Gökhan. Son 5 maç 4 galibiyeti var bu iki takımda. Mbaye Niang ve Balotelli ikilisi Konya karşısında iş başındaydı Adana Demirspor'da. Diğer tarafta Kasımpaşa'da Aytaç Kara 6 gole ulaştı. O da dikkat çekici. Hani bu iki takımın da form grafiği devam ediyor.
Trabzonspor berabere kaldı İstanbul'da.
Evet.
Karagümrük'le 0-0. Abdullah Avcı ile 2 maçta 4 puan.
Ve bir sonraki maçta da Fenerbahçe ile karşılaşacak. Fenerbahçe Trabzonspor heyecanı yaşanacak.
Peki Müjdat.
Bu arada Fenerbahçe'de şanslı sakatlıklar var. Oraya mı geliyordun?
Aynen onu söyleyecektim. Yani üst üste sakatlıklar yaşadı Sarı Lacivertliler.
Djiku, Becao, Fred. Sosyallik açısından da aslında oyuncuların güveneceği isimler bunlar. Kadrolarına sık sık aldıkları isimler. O açıdan da bakmak lazım. Trabzonspor'da da Trezeguet ve Bakasetas'ın derbide olmayacağı açıklandı bugün.
İşte onu söyleyecektim. Yani iki takımda da eksikler var. Aslında ben bu konuya değinecektim.
Var var.
Yani bu maçta Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesinde bakalım 11'ler nasıl olacak?
Tabii Beşiktaş'ta mesela bu hafta ne Abubakar'dan, ne Rozier'den, ne Masuaku'dan, ne Amartey'den, ne işte Koley'den, yani birçok oyuncudan yararlanamadı. Bu ara sakatlıklar biraz takımların performansını ve sosyal ligde kadro kurmayı kısıtlıyor.
Haftanın en çok puan alan futbolcularını geçmeden önce Dzeko Icardi'den de bahsedelim.
Kesin.
Şampiyonluk yarışında gerçekten müthiş bir yarış var ama gol krallığı yarışı da nefes kesiyor ve 10-10.
İnanılmaz. 10 hafta geride kaldı. İkisi de 10 golde. İkisinin de kariyerini tartışmaya gerek yok. Yani Mauro Icardi, ikisi de eski Inter'li.
Yani nefes kesecek bir yarış da orada olacak yani.
Kesin.
Çok belli bu.
Kesin, kesin. Yani Icardi ile Dzeko'nun takımlarını nereye kadar taşıyacağı, sezon sonunda hangi gol sayısında ligi tamamlayacağını büyük merak ediyorum.
Çok belli.
Bir tahmin alalım. Yani 25'i geçerler mi Gökhan?
Bence geçerler.
İkisi de.
Geçerler. İkisi de 25'i geçer.
Evet, herhangi bir sakatlık problemi olmadığı sürece 25 golü geçerler, 30'u zorlarlar gibi gözüküyor.
Evet.
Bu ritimle devam ederlerse belki de fazlası.
Evet.
Çünkü maç sayısı da çok. Heyecan verici bir düelloya da tanıklık ediyoruz ki ufukta da üst üste iki tane Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Hem ligde hem Süper Kupa'da.
Evet.
Orada da o rekabet iyice kızışacak.
10. haftada en çok puan alan 5 oyuncu Sosyal Lig'de. Liste ekranda. Edin Dzeko 22 puan, Ferdi Kadıoğlu 16, Mbaye Niang 15, Ersin Destanoğlu 12 ve Svensson 12. 2 Fenerbahçeli, 2 Adana Demirsporlu, 1 Beşiktaşlı.
Evet.
Liste bu şekilde. Dzeko attığı gollerle zaten 22 puana çok rahat ulaştı. Ferdi Kadıoğlu bu listenin, Mbaye Niang yine bu listenin hep olan oyuncuları. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ersin Beşiktaş'ta 12 puanla Ersin Destanoğlu, kaleci Ersin bu listeye adını yazdırdı ve Svensson.
Ferdi 2 asist yaptı. Svensson yine hücuma çok katılan bir isim. O açıdan bu tarz oyuncuların, savunmadaki bu tarz oyuncuların gol katkısına yakın olanları sosyallikte kadronun puanını bir anda yükseltiyor.
Kesin.
Çok kritik oyuncular bunlar.
Geçen haftaki kadromuz, kadro puanı 76, kaptan artı kadro güncelleme 90.
İyi puan almışız.
Evet ve Niang 15 puanla en çok puan alan oyuncumuz olmuş.
Gayet iyi.
İrfan Can Kahveci 11 ile, yine Ertaç 11 ile Niang'ı takip eden futbolcular oldu bizim kadroda.
İrfan Can bu sene çok formda. Hemen hemen her maç muazzam bir etki yaratıyor.
Süper oynuyor.
Fenerbahçe'de de çok çeşitli bir hücum yelpazesi olduğu için bu sezon sosyallikte kadroda Fenerbahçeli oyuncular iyi puan getiriyor. Zaten Icardi gibi oynadığı zaman Aboubakar gibi mutlaka puan getiren isimler var. Niang da o listede bence Balotelli ile birlikte. Bu sene ön taraf özellikle çok emin ellerden oluşuyor.
Evet, gelecek haftanın kadrosu biz çift kaptan seçeneğini kullandık. Aynı zamanda bütçemiz biraz arttı burada, 90.5 milyon euro. Neden? Çünkü 10'da 10'da şov yaptık.
Aynen öyle.
<laughs> O yüzden bütçemiz bir 5 milyon euro arttı. Bunu da sizlere aktaralım. Teknik direktör Patrick Kluivert, Ertaç Kale'de, Eren Elmalı, Adana Demirspor'dan Semih, Konyaspor'dan Guilherme, Fenerbahçe'den Osayi Samuel, Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu, Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci, Trabzonspor'dan Vişça, kaptanlardan biri bizim bu haftaki kadromuzda. Rashica Beşiktaş'tan, Trabzonspor'dan Onuachu ve diğer bir kaptan da Fenerbahçe'den Dzeko. İki milli takımdan arkadaş, iki aynı ülke vatandaşı Dzeko ile Vişça'nın da kaptan olarak kadromuzda olduğunu söyleyelim. Yani Bosna Hersek milli takımdan iki futbolcuyu aldık ve bu hafta bu büyük karşılaşma öncesinde yeni haftanın kadrosunda onları kaptan yaptık.
Muazzam. Gerçekten güzel bir tercih.
Evet, şimdi geçiyoruz sevgili izleyiciler 10'da 10'a.
Evet Gökhan, sor, çok merak ediyorum.
Müjdat Muratoğlu bu iki soruyla alakalı ne cevaplar verecek? Ben cevapları biliyorum. Benim için çok kolay sorulardı. Ben bildim. Müjdat Muratoğlu bilecek mi göreceğiz. Birini kesin bilir. İkincisiyle alakalı bakalım. Biraz orada
Soru işaretim var.
yok, soru işaretinden ziyade o pratik zekanı çalıştırman lazım.
Peki.
Ki zaten pratik zeka konusunda üst seviye bir arkadaş kendisi. Doğaçlama yeteneği de müthiş, bunu devamlı söylüyorum. İlk sorumuz geliyor. Uçak korkusu nedeniyle sözleşmesine takımın uçakla gittiği deplasman yolculuklarına katılmak zorunda değildir maddesini koyduran Arsenal'ın efsane futbolcusu kimdir? Bu soruyu bilecek, onu söyleyeyim. Overmars, Pires, Bergkamp, Henry.
Tabii ki Dennis Bergkamp.
Çok kolay oldu.
Uçamayan Hollandalı <laughs> lakabı.
Bu kolay oldu bu soru.
Tamam.
Bu soruyu bildin. Şimdi gelelim gerçek soruya. Angel Di Maria'yı 60 milyon pound karşılığında Manchester United'a satan Real Madrid sözleşmeye hangi bonus şartını eklemiştir?
Alalım cevapları.
Biliyor musun normalde?
Yok.
Şıklardan mı gideceksin?
Şıklardan gideceğim.
Tamam, süper. Demek ki bilemeyeceksin. A. Sözleşme feshederse 50 milyon euro tazminat. 50 milyon euro.
B.
Real Madrid'e dönüş yasağı. 25 maç forma giyerse 2,5 milyon euro. Altın top kazanırsa 5 milyon pound. Tekrar sözleşme feshederse 50 milyon euro tazminat. Real Madrid'e dönüş yasağı. 25 maç forma giyerse 2,5 milyon euro. Altın top kazanırsa 5 milyon pound.
Yani gerçekten bilmediğim bir soru.
Bilmeni umuyorum. Ben bildim tık. Ben şöyle bildim ama ben de bilmiyordum. Yani dedim ki al işte.
Real Madrid'e dönüş yasağı mı?
Sakın sevgili Sports QR izleyicileri
Çocuğa çünkü o kadar çok haksızlık yaptılar ki.
yok, Real Madrid dönüş yasağı değil. Sakın o şekilde işaretlemeyin.
Altın top.
Teşekkürler. Ben sonuçları tekrar edeyim sizlere. Bergkamp ve Altın Top kazanırsa 5 milyon pound. Yayınımızı noktalayalım. Müjdat, ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Gökhan.
Çift Spiker'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.